Değişim yönetimi. Günümüzde iş dünyası her an yeni bir değişime sahne oluyor. Organizasyon yapısı, kullandığımız sistemler, işimizi yürütürken kullandığımız süreçler, kurumsal değerler, yetkinlikler, stratejiler sürekli olarak yenilenen, güncellenen etmenler olarak karşımıza çıkıyor. Ancak daha iyiye ve daha verimliye ulaşmak için iyi niyetle yürütülen değişim faaliyetleri bile bazen paydaşlar tarafından dirençle karşılanabiliyor. Peki değişime karşı her seferinde ve kolayca oluşan bu direncin sebebi nedir hiç merak ettiniz mi? Charles Duhigg, Alışkanlıkların Gücü isimli kitabında insanların oluşturdukları rutinler ve alışkanlıklarla kendilerine güvenli konfor alanları oluşturduğundan bahsediyor. Duhigg'e göre oluşturulan bu rutinler sayesinde gün içinde karşılaşılan farklı durumlar karşısında insanlar her bir durumu tekrar tekrar değerlendirip ilgili durumla ilgili en baştan bir daha karar vermek zorunda kalmıyor ve böylece zaman kazanıyor. Bu sebeple insanların tanıdık olan, rutin haline dönüşmüş bilindik konfor alanlarını terk etmesi psikolojik olarak güvenli bölgeden uzaklaşmak anlamına geldiği için dirence sebep oluyor. Peki o halde bir değişim sürecini başarıya ulaşacak şekilde nasıl yönetmeliyiz? Bu noktada değişim yönetimi felsefesinin kurucusu olarak kabul edilen ünlü yönetim bilimci John Kotter'ın değişim yönetiminin sekiz kuralından söz edeceğiz. Değişim Yönetiminin sekiz Kuralı isimli çalışmasında Kotter, başarılı bir değişim yönetimi için aşağıda yer alan sekiz kritik kuralın öneminden bahsediyor. Gelin şimdi her birine teker teker bakalım. bir. Aciliyet hissi yaratın. Değişimin neden gerekli olduğunu, söz konusu değişimin gerçekleşmemesi halinde oluşacak riskleri, başarılı bir değişimle kazanılması muhtemel fırsatları net bir şekilde tespit edin. Argümanlarınızı öne sürdükten sonra süratle harekete geçilmesi gerektiğini, değişimin hemen ve şu anda başlaması gerektiğini vurgulayın. iki. Güç birliği oluşturun. Değişim sürecine destek olacak, sürece inanan, değişimin sebeplerini, gerekliliğini, beraberinde getireceği fırsatları organizasyon içerisine yayacak, değişimi savunacak ve başkalarını da hedefe inandıracak elçiler yaratın. İnsanları dahil edin ve değişimin bir parçası olarak süreci sahiplenmelerini sağlayın. üç. Stratejik bir vizyon ve yol haritası oluşturun. İnsan en çok belirsizlik ve bilinmeyenden korkar. Değişimle birlikte geleceğin geçmişten nasıl farklı olacağını herkes için netleştirin. Koyduğunuz hedefe nasıl ulaşacağını açıkça resmeden bir aksiyon listesi oluşturarak yol haritasını herkes için somutlaştırın. dört. Gönüllüleri işin içine dahil edin.
Geniş ölçekli bir değişim süreci yönetimi ancak kalabalık sayıda destekçinin dava etrafında bir araya gelmesiyle mümkün olur. Toplulukların psikolojik gücünü kullanabilmek için olabildiğince çok kişiyi bu yolculuğun bir parçası olmak için ikna edin. Gönüllülere aktif sorumluluklar verip sürecin hayata geçmesi için herkesi harekete geçirin. beş. Engelleri kaldırarak eyleme imkan tanıyın. Yürüttüğünüz değişim sürecini sekteye uğratabilecek, yavaşlatabilecek hantal süreçler veya bürokrasi gibi engelleri desteklerini kazandığınız gönüllüler aracılığıyla veya organizasyon üzerindeki şahsi etkinizi kullanarak ortadan kaldırın. altı. Kısa vadede fayda yaratın. Sürecin fayda yarattığını, umut vaat ettiğini göstermek, gönüllülerin bağlılık ve inancını arttırmak, diğerlerini de ikna etmek için kısa zamanda elde edeceğiniz başarılar önemlidir. Bu başarıları sürecin erken safhalarında elde edecek şekilde planlama yapın, başarıları kutlayın ve iletişiminizi güçlü tutun. yedi. Hız kesmeyin. Elde ettiğiniz erken safha başarıları hızınızı arttıracak bir fırlatma rampası gibi kullanın. Kazandığınız başarılarla güvenilirliğiniz arttıkça sistemlerin, süreçlerin, yapı ve politikaların üzerindeki etkiniz de artacaktır. Bu etkiyi değişimi sürekli olarak gündeme taşımak için yılmadan kullanın. sekiz. Değişimi gerçekleştirin. Değişimle birlikte hayata geçen davranışların devamlılığının sağlanması ve eski alışkanlıklara yenik düşmemesi için neden-sonuç ilişkilerini herkese gösterin. Değişim yönetimi süreçlerinde herkesin değişime farklı şekillerde reaksiyon verdiğini de unutmamanız gerekir. Bazıları değişimden korkarken bazıları ise değişime merak duyabilir. Fakat finalde değişmeyen tek şey değişimin kendisidir. Heraklitos.